Ulan ben burada ne ediyorum da? Ha? Ha ben burada ne ediyorum? Ha böyle deli danalar gibi dolaşıyorum orada burada. Yok. Ha bu kim? Ulan ha bu kim? Bu Şevket mi şimdi ya? Ha? Değil. Teoman ulan bu. Ulan ben kendimi dışarıda görsem tanıyamam da. He? Ulan bu Teoman bu. Tamirci Teoman. Ha, ha ben böyle dışarı çıkacağım. Kimse beni tanıyamaz. Haydi bakalım.
Buradan çıkma reis. Buradan çıkarsan seni koruyamayız.
Ne? Ben apartman çocuğu muyum bana böyle nasihat ediyorsun ha? Yok, çıkacağım işte. Haydi bakalım. Ya siz kimsiniz de?
Bizi Haydar abi gönderdi reis. Burada kalacakmışız.
Sebep?
Kimse sana musallat olmasın, canını sıkmasın diye reis.
Ne müsaade olması lan? Ben dışarı çıkmayayım diye sizi buraya dikti değil mi?
Estağfurullah reis.
E o zaman çekilin, ben çıkacağım, haydi bakalım.
Çekilemeyiz reis. Haydar abi talimat verdi.
Lan başlarım şimdi talimatına malimatına. Çekilin lan, çıkacağım.
Haydar abi Şevket Reis'le ilgilenin, canı sıkılmasın dedi. Sıkılıp da çıkmak isterse bunları verin dedi.
Ha bu neymiş de? Dur bakayım. Aç bakayım şu kapağını. Lan! Bana kitap mı gönderdin? Hı? Ne lan bu? Ha bu ne? Al. Al. Lan al hadi şunları benim. Çekilin be. Çekilin, çıkacağım dışarı.
Olmaz reis.
Lan. Tövbe tövbe ya bak. Benim, benim kafamı attırmayın ama hadi bakayım. Hadi. Gel buraya.
Şazmet, şu adamı görüyor musun? Bak bak. Ay tipe bak. Şey, bana seslendi hem de adımla seslendi. Adımı biliyor bana Fatih dedi. Nereden biliyor bu adam benim adımı?
Lan! Sen kime seslendin?
Ben ulan ben Şevket. Yok. Teoman. Teoman ulan Teoman.
Aa, Teoman Baba ya.
Reis, Teoman Bey, babacığım.
Bu adam kim?
Ha bu mu? Ya ne bileyim ya, delinin teki herhalde. E, ben buna bir soru sordum, böyle kilitlendi kaldı mal değmeyi.
Tamam o dursun orada. Hadi siz gel. Gel.
<laughs> Hadi geliyoruz.
Reis babam.
Gel.
Sen bizi niye çağırdın? Senin bir şeye ihtiyacın var mı? Senin için yapabileceğimiz bir şey var mı reis babam?
Hiçbir şey istediğim yok benim istediğim.
Ha ben sizi buraya bir aile meselesini konuşmak için çağırdım. Ailemizi ilgilendiren bir konuyu yani.
Allah Allah. Ben bu muhabbeti bir yerden hatırlıyorum ha.
Reis babacığım biz seni dinliyoruz. Buyur.
Ya. Şimdi bakın. Ha bu Ayfer çok iyi bir kadındır kendisi. Değil mi? Ama mağdur oldu. Ha bu sizin babanız yüzünden mağdur oldu kadın.
Maalesef.
Ha şimdi bu Ayfer'le Haydar birbirlerini sevmişler. Ha bu Haydar iyi adamdır. Bak niyeti de ciddi, evlenecekler de. Şimdi bu Haydar'ın yüreği sağlamdır, bileği kuvvetlidir. Hani bir kötü bir tarafı olsa bak onu da söyleyeceğim size ha ona göre. Ama yok. Bu adama biri bir yamuk yapsın. Haydar onun ciğerini söker be, ciğerini söker.
Nasıl ya?
He. Ya bu alemde Haydar'a herkes saygı duyar da, saygı duyar yani. Kimse ona saygısızlık yapamaz. Hele bir yapsın, bak o zaman bu Haydar acımasızdır. Adamı deler geçer böyle. Ha, o yüzden kendisine darbeli Haydar demişlerdir. Adam böyle yatır yere tık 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 deler yani.
Ha.
<clears throat> Şimdi reis babacığım sen çok güzel anlattın. Ee, zaten sen ne söylüyorsan odur. Ama yani senin bu söylediklerine göre bu Darbeli Haydar Bey çok tehlikeli biri değil mi?
Ha. Demek böyle yani kim ona ters o yapsa delip geçecek ha?
Kesin hiç acımaz.
Ama şimdi reis babacığım ben annemi nasıl böyle tehlikeli bir adama vereyim? Ha? Nasıl vereyim? Nasıl evlendireyim? Hayatta olmaz. Katiyen olmaz. Katiyen olmaz.
Yok, yok vallahi ben, ben de istemiyorum böyle bir tipleme hayatımda. Olmaz abi.
Lan siz ne diyorsunuz lan?
Reis babam ben korktum.
Ulan ne korkuyorsun sen ha? Korkacak ne var bunda? Ulan lokum gibi adam be. Güzel güzel anlattık size işte. Daha ne istiyorsunuz?
Ha, hakikaten çok güzel anlattın be.
Ya ne?
Yani o delmeler olmasa...
Yok, benim de hoşuma gitmedi ha.
Ya adamın adı Darbeli Haydar ya. Sen ne diyorsun?
Ne yaptın reis? Konuşabildin mi kızlarla?
Haydar konuştum. Konuştum konuşmasına da.
E ne oldu reis, anlatsana.
Ha bunlar da pek iş yok da. Ben sana dedim. Derune en derune diyelim diye bu işi halledelim dedim. Ha bak. Hala geç kalmış değiliz. İstiyorsan bu şekilde halledelim.
Olmaz reis, öyle olmaz.
Ben kimseyi beni sevsin diye zorlayamam. Zorla laf alırım. Zorla dükkan da alırım. Adamın ümüğünü de sıkarım ama... kimseye kendimi zorla sevdiremem ki. Of. Olmayacak demek ki bu iş. Kısmet.
Haydar sen ne diyorsun da? Ulan hemen böyle yelkenleri indirmek var mı?
Aşığım reis. Aşık. Aşkımın önüne böyle çıkan engeller mahvediyor beni. Ne yapacağımı bilmiyorum reis, bilmiyorum.
Sabredeceksin. Ha bana bak. Ben ne ettim? Ulan benim sevdiğim kadın, ölümüne sevdiğim kadın gitti dünyanın daha öbür ucundaydı. Ha ben de burada. Ben onu tam otuz sene bekledim. Haydar sabrettim otuz sene. Ha sen de sabredeceksin. Sevdan uğruna sabredeceksin, yılmayacaksın. Öyle yelkenleri indirmek yok Haydar.
Adamsın be reis. Yemin ederim adamsın.
Aferin, aferin ha işte böyle. Sen de adam ol. Sağlam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.